Bireysel olarak bağışıklığımızı güçlendirmek için neler yapabiliriz? Genel dikkat etmemiz gereken ana hususlar neler olmalıdır?
Evet, e, şu anda bu süreci e, en az zararla e, nasıl atlatabiliriz? Hem birey olarak hem toplum olarak e, herkesin bence en çok e, kafası, kafa yorması gerektiği noktalardan birisi bu olmalı şu süreçte. Burada e, fiziksel ve psikolojik olarak e, bu süreci ikiye ayırmamız gerekir. Fiziksel bedenimizle ilgili e, neler yapmalıyız, neler yaparsak e, iyi olur, bu süreci daha rahat atlatırız. Bu sürecin psikolojik yönü nedir? Psikolojik e, süreci nasıl geçirmeliyiz? E, stresi nasıl kontrol etmeliyiz? E, bu da yine e, olayın ikinci önemli basamağı olarak düşünülmelidir. Şu ana kadar olan konuşmalarımızda işin fiziksel boyutuna bakar yönüyle bir takım e, hijyen olsun, işte maske kullanımı olsun, e, dezenfektan kullanımı olsun, e, iş yerimizde nasıl hareket etmemiz gerekir, evimizde, e, işte binamızda ya da ortak kullanım alanlarında nasıl hareket etmemiz gerekir, kişisel eşyalarımızı e, kullanırken nelere dikkat etmeliyiz gibi birçok konuyu aslında konuştuk. Onun dışında e, madde madde gidecek olursak burada tabii ki dengeli, düzenli ve sağlıklı beslenme e, burada çok önemli. Beslenmemize bu süreçte e, çok dikkat etmeliyiz. E, sonuçta vücudumuz e, beslenerek ayakta kalmaktadır. E, beslenmemize dikkat edersek e, bu şekilde vücut direncimizi artıracağımızı hepimiz biliyoruz. Bir diğer nokta bu süreçte uyku çok önemli. Yani yeterli ve kaliteli uykuyu almış olmamız gerekiyor. Yani özellikle gece uyurken bir takım hormonların salgılandığını biliyoruz. İşte melatonin hormonunun özellikle gece yirmi üç ile sabah üç dört arası saatlerde salgılandığını, antikanser özelliğinden tutun da hasara uğrayan hücrelerin tamiratı noktasında çok ciddi görevleri olduğunu, gündüz hasara uğrayan hücrelerin gece uyurken tamir edildiğini biliyoruz. Dolayısıyla bu sürede, bu süreçte kaliteli uyku uyumamız da çok önem arz ediyor. Yine gece uyurken işte nitrik oksit gibi bir takım hayati önemi olan bazı maddelerin salgılandığını biliyoruz. Nitrik oksitin yine yapılan çalışmalarda akşam yirmi üç yirmi üç otuz ile sabah beş arası saatlerde daha çok salgılandığını biliyoruz. Dolayısıyla bu söylediğimiz süre zarfını insanın uyuyarak geçirmesi gerekiyor aslında. Vücudun dinlenmesi ve tamir olabilmesi adına uyku önemli. Uykumuza lütfen dikkat edelim.
E, yine e, bu sürecin psikolojik yönüne değinirken e, şu anda e, toplumsal izolasyondan sürekli bahsettik. İnsanların gerekmedikçe evlerinden çıkmamaları gerektiğini ısrarla vurguladık. Ancak e, burada şunu da söylememiz gerekmekte. İnsanlar evde e, vakit geçirirken ne yapmalı? Yani evde vakit geçirirken insanlar e, sıkılacak. Çünkü alışık olmadıkları şekilde insanların e, evde daha fazla zaman geçirmeleri söz konusu. Dolayısıyla moral ve motivasyonumuzun e, ciddi yüksek tutulması gerekmekte bu süreçte. Dolayısıyla evden çıkamadığımız noktada moral ve motivasyonumuzu yükseltme adına e, evde kaliteli vakit geçirmenin yollarını aramamız lazım. Yani ailemizle e, bir takım e, ortak e, uygulamalar yaparak, e, bir takım yeni hobiler edinerek, yani zamanı kaliteli geçirmeye çalışarak, e, sıkılmaya e, maruz kalmadan kaliteli bir e, zaman geçirmeye çalışmak yine bu sürecin e, moral motivasyon açısından e, en önemli noktalarından bir tanesi. Çünkü insanlar evde belli bir süre kaldıklarında e, eğer bir şeyle meşgul olmazlarsa e, sıkılacaklar ve kendilerini dışarı atmak isteyecekler. Ki özellikle yaşlılarımız e, şu anda e, bu noktada e, bazen e, görsel medyada da e, bunu görmekteyiz. Bazı e, komik videolar da paylaşılmakta bununla ilgili olarak. E, dolayısıyla e, bu sürecin psikolojik yönünde yönetmeyi hepimizin e, başarması önemli. Özellikle stres e, yönetimi. Onun dışında bizim geleneksel ve tamamlayıcı tıp hekimleri olarak bu koronavirüsünden e, korunma veya hastalıkla ilgili hastalığın daha az zararla atlatılması adına bir takım uyguladığımız tedaviler var. Pekala bu tedavileri korunma adına özellikle kronik hastalığınız varsa ve kırklı yaşlardan sonrası belli bir yaşa ermişseniz bu tedavilere başvurmanızı şiddetle tavsiye ederim. Haftada yaptıracağınız bir iki seans ozon çok ciddi ozon tedavisi koruma sağlayacaktır. Yine klinikte uyguladığımız C vitamini uygulamaları çok ciddi kişiye hem korunma adına hem vücut direncinin artırılması adına hem vücudun toksin yüklerinden kurtulması adına ciddi faydalar sağlayacaktır. Yine vücudumuzun asit yükünün azaltılması önemli. Yani biz normal kronik hastalık tedavisinde de hep vurguladığımız noktalardan birisi, evet, vücudun asit yükünün azaltılması hem kronik hastalıkların tedavisinde hem de şu anki mevcut salgın sürecinde vücudun direncinin artırılması noktasında önem arz etmektedir. Asit yükünü azaltmak için E, vücutta asit yükünü artıran gıdalar, bu gıdalardan biraz uzak durmamız gerekir. Şimdi ben tek tek bu gıdaları saymayacağım. Ee, internette e, pekala bu bilgilere ulaşabilirsiniz. Yani vücudun asit yükünü artıran gıdalar nelerdir? E, bu, bunlara bakıp bu gıdaları e, mümkünse daha az tüketirsek bu süreçte vücudumuzun asit yükünü azaltmış oluruz. Yine bunun dışında e, klinik ortamda asit baz dengesini sağlama adına sodyum bikarbonat damardan bir takım tedaviler e, biz de uygulamaktayız. E, bu tarz tedavilerle de asit baz dengesi e, keza e, sağlanabilir. E, yine e, hacamat tedavileriyle e, vücuttan toksik ve ağır metalden içerikli o kirli kanın dışarı atılmasıyla da yine e, vücut hem asit yükünden hem toksin yükünden e, kurtulabilir. E, bu da bir tercih sebebi olabilir. Yine vücudumuzda toksin savar, yani toksin atan özelliği olan en güçlü antioksidan olduğunu bildiğimiz e, glutatyon maddesinin sentezini e, artırma adına mesela ne yapılabilir? E, karnabahar, e, lahana, efendim brokoli, turp gibi e, brassica ceba diye bahsedebileceğimiz bu besinleri daha çok tüketirsek e, bu şekilde vücudumuzdaki glutatyon sentezini artırabiliriz veya yine klinik ortamda e, gelip pekala damardan glutatyon tedavisi e, yaptırabiliriz. E, yine vücudumuzdaki e, hem tamirat sürecinin desteklenmesi hem e, vücut direncinin artırılması noktasında bir takım e, vitaminlere e, değinmek gerekmekte. E, bunların en başında D vitamini e, gelmekte. E, D vitamini normalde e, laboratuvarsal aralığı yirmi ile e, seksen e, arasında e, mikrogram olarak düşündüğümüzde e, normalde biz bu D vitamini en azından ellilere altmışlara e, çıkartmamız gerekmekte bu salgın sürecinde. Bunu da e, belirtmek isterim. Yine e, B bir, B altı, B on iki vitaminlerinin desteklerinin alınması, E vitamini, yine bağışıklıkla ilintili olan e, çinkonun, e, selenyum ve hatta iyot alımı e, bu süreçte e, önem arz etmekte. E, bunları ne kadar alacaksınız, nasıl alacaksınız? Bunları tek tek e, sayarsak e, burada çok zaman uzar. E, bunları birebir de e, burada zaten asıl olan e, bu saydığım hepsini herkes e, yaptırması değil, bunu bir e, hekime e, ya da bir klinik ortamda gidip danışarak e, hastanın özelinde hangi hastanın neye ihtiyacı varsa E, o yönde bir takım e, destekler alınması önemli. Yoksa bunun hepsini herkes kullanacak diye bir şey yok. Yani D vitamini e, çok eksik olan birinin e, D vitamini öncelikli olarak e, alması ya da işte e, uyku problemi varsa gerçekten çok ciddi aşılamayan belki bir dışarıdan melatonin desteği alması evet gündeme gelebilir. Ama yine bir profesyonel e, destek, yani bir hekim kontrolünde e, bunları e, almak ve e, yapmak önemli. Bunun dışında e, bazı basit şeylerden bahsedeceğim e, gündelik pratikte. Öncelikle e, ben birçok hastama, neredeyse tüm hastalarıma e, su içmeleri gerektiğini e, defaatle e, klinikte anlatırım. Yani vücudumuzun e, işte e, büyük bir yüzdesinin sudan oluştuğunu, hatta son yıllarda yapılan çalışmalarda atom seviyesinde bakıldığında e, insan vücudunun e, hidrojen, oksijen e, ve karbon atomundan oluştuğunu ve bunların oransal olarak bakıldığında yüzde altmış küsürlerde hidrojen iyonu, yüzde yirmi dört yirmi beş dolaylarında oksijen iyonu ve bu ikisini topladığınızda yüzde seksen dokuza tekabül edecek şekilde H iki O yani su, sudan oluştuğunu görmekteyiz. Yani aslında bizim düşündüğümüzden öte vücudumuzda daha fazla su var. Geriye kalan yüzde on birin yüzde onu karbon atomu. Bu da toprağın ham maddesidir. Bakın, toprak ve sudan oluşmuş bir yapıyız aslında. Geriye kalan yüzde birlik kısmı da o bizim eser element, işte mineral diye tabir ettiğimiz yerine göre vücudumuzda evet ağır metal de var. Bunlar da vücudumuzun normal şartlarda yüzde birini oluşturmakta. Bunları niye anlattım? E, su içmenin önemini biraz daha parmak basmak için bunları anlatıyorum. Normal zamanda da e, kronik hastalıkla uğraşırken de e, bunları defaatle anlatıyoruz. Normalde bir insanın kilo başına kırk cc su içmesi gerekmektedir. Bu ne demek? Bu yetmiş yetmiş beş kilo olan bir insanın yetmiş beş çarpı kırk yaklaşık ne yapar? üç bin cc yani üç litre. Bu da on beş bardak su bardağıyla on beş bardak su içmemiz gerektiğini gösteriyor ve bunu gün içerisinde yayarak içmemiz gerekiyor. Ne dedik? Su. Suyu içmemiz önem arz ediyor. İkinci noktada yine insan vücudunun işte yüzde onluk kısmının karbon ve toprak olduğunu belirtmiştik. Dolayısıyla vücudumuzun ihtiyacı olan yine yüzde birlik kısmında mineral ve elementler olduğundan bahsetmiştik.
Çok düşük oranda olmalarına rağmen vücutta çok hayati ve ciddi fonksiyonların eda edilmesinde görevleri var bu minerallerin ve keza vitaminlerin. Bu minerallerin alınması pekala önemli. Nereden alabiliriz? Doğal Çankırı kaya tuzundan veya Himalaya tuzundan ki yapılan araştırmalarda Çankırı kaya tuzunda yetmiş beş yetmiş altı, keza Himalaya tuzunda seksen altı çeşit mineral olduğunu bilmekteyiz. Dolayısıyla e, abartıya kaçmadan, aşırıya kaçmadan almamız gereken miktarda doğal kaya tuzundan da e, faydalanmamız e, gerekmektedir. Yine bu süreçte hem sindirim sistemimizin temizlenmesi ve sağlığını artırma adına, hem bağışıklığımızın güçlenmesi adına gün içerisinde e, efendim e, günde bir iki diş sarımsak, e, yarım veya bir baş soğan tüketimi e, önem arz ediyor. Günde iki tane limon tüketmek e, vücudun yine hem C vitamini noktasında, antioksidan kapasitenin artırılması noktasında, yine limonun sindirim sistemiyle ilgili kendisi asidik olmasına rağmen e, vücuda girdiğinde e, bazik bir e, gıda olarak hareket ettiğini biliyoruz. Dolayısıyla özellikle limonu tavsiye ediyoruz. Günde iki adet limon tüketilmesini önemsiyoruz. Yine bu süreçte probiyotik özelliğinden ve her insanın çok rahat ulaşabileceğinden dolayı kendi evde çaldığımız ev yoğurdundan günde iki kase tüketilmesini önemsiyoruz. Önemli olduğunu söylüyoruz. Yine kanımızın temizlenmesi, efendim kan akışkanlığının artırılması, sindirim sisteminin temizlenmesi noktasında sirke kullanımının önemini vurguluyoruz. Günde sabahları aç karnına bir çorba kaşığı içeceğimiz alıç sirkesi veya elma sirkesi bu süreçte yine bize ciddi destek sağlayacaktır. Yine bu süreçte antioksidan, yani vücudumuzda oksidasyon reaksiyonlarına neden olacak, dışarıdan aldığımız vücudumuzu hasara uğratacak birçok etken var. Bu etkenleri bizim nötrlememiz, bir yerde ortadan kaldırmamız gerekmektedir. Dolayısıyla vücudumuzun normalde bir antioksidan seviyesi kapasitesi var. Ancak bizim vücudumuzun normal antioksidan kapasitesinin üstünde bir oksidan reaksiyonlarla karşılaştığını biliyoruz. Son yıllarda özellikle yapılan araştırmalar ve kronik hastalıkların artması da zaten buna işaret ediyor. Dolayısıyla vücudumuza güvendiğimiz bir firmanın antioksidan preparatını özellikle bu süreçte yine kullanmamız gerekmekte. Yine vücudumuzda üretilmeyen, vücudumuzda hasara uğrayan hücrelerin hücre zarlarının tamir edilebilmesi adına olmazsa olmaz omega üçün dışarıdan yine güvendiğimiz bir firmanın preparatını alarak kullanmamız gerekmekte. Yani normal zamanda da aslında birçoğu gerekmekte ama bu süreçte özellikle bunlara dikkat edilmesinde fayda var.
E, şu ana kadar verdiğim bilgiler e, genel bilgiler. Yani e, dikkat etmemiz gereken hususlar, e, kişisel olarak alacağımız bir takım e, bitkisel gıda takviyeleri veya klinik ortamda yaptıracağımız tedaviler tamamen e, genel bilgiler. E, bu tarz bir tedaviye ihtiyaç duyduğunuzda bir sağlık profesyoneliyle, yani geleneksel ve tamamlayıcı tıp e, noktasında e, uğraşı veren, bu işte e, bir tecrübeye sahip e, bir biyofonksiyonel tıp hekimiyle e, görüşerek bu tarz e, tedavilerden pekala faydalanmaz, faydalanmalısınız. Bu süreci maddi manevi daha az zararla götürebilme adına yapacağınız birçok destek, alacağınız birçok yapacağınız bu manada gıda takviyesi sizi çok ciddi güçlü kılacaktır. Tedavilere tek tek detayına girmedim. Devam eden süre zarfında yine bu tedavilerle ilgili detaylı video paylaşımları çekmeye çalışacağız. Şimdilik bugünkü söyleşimiz koronavirüs hakkındaydı. Şu anda biz de klinik olarak ve ben kendim bizzat şahsım olarak bu süreci nasıl daha az zararla atlatabiliriz? Bununla ilgili kafa yormaktayım. İnsanlara nasıl faydalı olabiliriz? Bununla ilgili şu anda bu videoları çekme amacımız da bu minvaldedir. Ben şimdiden dinleyen, destek olan, bizi her türlü maddi manevi olumlu duygularıyla, dualarıyla destekleyen insanlara şimdiden teşekkür ediyorum. İnşallah koronasız günlerde görüşmek dileğiyle diliyorum. Bu süreci hep birlikte birbirimize destek olarak daha az zararla atlatma ümidiyle herkese iyi günler diliyorum.